kameralaştırıyorsunuz öncelikle. Çok teşekkür ederim. ne kadar değilim. kamera var. <laughs> ne kadar sürede hazırlandınız? Oradan başlayalım. Tatlı tatlı. Ben ee, <laughs> ne kadar sürede hazırlandım? Yavaş yavaş hazırlandım böyle. Zamanımı yaya yaya. Çok strese girmeyi sevmiyorum çünkü. Bu yüzden böyle bir uzun bir zaman aldı ama sohbet ede ede. Bugün <laughs> de çok güzel bir gece. Neden söylemek istersiniz geceyle ilgili? Evet çok güzel bir gece. Uzun zamandır böyle bir geceye katılmıyordum. Ee, bu kadar güzel insanların beraber olduğu ve bu kadar organize olmuş bir e, gecede katılmamışlarımız olabilir. E, Son berbat geçen yıl iki yıl önce falan beraberdik. O yüzden biraz heyecanım yüksek. Çünkü sürekli konfor alanındayım. Böyle bir bir sürü bu kadar insan ve kamera görünce böyle bir şey oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Var var buradayız. Merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Şimdi sorunuzu başka bir derginin kapağı e, oldu. Ve yani Trains Röportaj'da da dizideki bir sahneden bahsettiniz. Performansın yüzde yüzünü veriyorum diye. Birazcık bizim açıklar mısınız? Su altı mı acaba? Evet, evet. Su altı. Su altı. Evet, öyle bir soru vardı. Hangi sahne? Çok, hangi sahnede çok zorlanmışım diye, ben de su altı sahnesini söylemiştim. Ya açıkçası zaten hani teknik ekip de o kadar iyiydi ki ilk başta tabii ki çok uh, endişe ettim. Suyun altında daha önce hiç çekim yapmamıştım çünkü. Merhaba. Olur. Merhaba. Olur. Nasılsınız? Çok iyiyim, siz nasılsınız? Heyecanlıyım. <laughs> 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 ee, böyle bir endişe ettim, strese girmiştim ama sonra teknik ekiple beraber, öğretmenimizle <laughs> Gerçekleştirdim. Ee, bir çekim gerçekleştirdik. Ee, Birçok de izleniyorsunuz, sevilerek ve beğenilerek. Özellikle yurt dışına çıktığınızda bunların tepkileri ve geri dönüşlerini inşallah. Ee, Alabildiğinizi biliyoruz ya, daha doğrusu. Onlar sizi görüyor mu? çok fazla sarılmak, daha rahat hissetmemek için sebep oluyor Aslında bu çok güzel bir şey yaptığımız işin çünkü e, karşılığını görüyoruz. E, o yüzden e, açıkçası gayet keyifli bir şey. Afra Hanım, hemen şunu da sormak istiyorum efendim. Gülçin özel Şantırcıoğlu, ya? yok özel soru <laughs> şey değil. Gülçin Şantırcıoğlu'nu sormak istiyorum efendim. Ee... Çok evet sizde tabii. en son bana Afra'da şey Afra'da Özü Seyrandan. Seyran'dan dedi çok özür dilerim. Bence çok haklı bir çıkış. Yani evet, onun karakteri ifakat ve yani Seyran'ı sormaları e, garip olmuş. Hı -hı. O yüzden e, gayet haklı bir çıkış bence. Efendim dizinin fanları e, inanılmaz bir etkileri var özellikle dizi üzerinde. Oyuncu kadrosu üzerinde de bir etkileri var. Neler söyleyeceksiniz? Özellikle Diyar'ın ayrılış konusunda birazcık sosyal medyanın da etkisi olduğu söyleniyor aslında. Vallahi o konuda hiç fikrim yok. Senaryo aslında nereye doğru gidiyorsa, <laughs> e, karakterlerinde karakterlerin de hikayesi ya devam ediyor ya da bitiyor. <laughs> o yüzden e, sosyal medya ile ilgili olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Efendim fanlarınız her anınızı takip ediyor aslında baktığımız zaman setlere kadar geliyorlar. Sizin eğlenceli anlarınızı da görüntülüyorlar. Siz bu anlarınızı gördüğünüz zaman neler hissediyorsunuz? Neler istediğim vallahi e, ne yaşıyorsak onu hissediyorum açıkçası. En son bir görüntü çıktı ki e, sizin kahkahalarla yerde yere doğru böyle bir kapanmanız evet. vardı. Evet. <laughs> Orada Mert Bey ne söylendi siz bu kadar çok güldünüz aslında. E, ben hiç hatırlamıyorum. O kadar çok çalışıyoruz ki gerçekten. Hı. Yani şu an spesifik olarak Bursa o anda o anda ne yaşandığını hatırlamıyorum ama genel olarak zaten e, gayet keyifliyiz, Evet. Bu yıl başında da arkadaşlarımızla birlikte olacaksınız? Yoksa e, bir spontane yaşıyorum hayatı o yüzden. Teşekkür ediyorum. Son bir de güzel, özel özel konuları konuşmak istemiyorsunuz evet. ama güzel giden de bir birliktelik var diyelim efendim. <laughs> Peki biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.